HBB'den geri dönüşüm destek ve bilinçlenme atağı. Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Bizim Evimiz projesi kapsamında Samandağ ilçesinde de sürdürülebilir sağlıklı çevre bilinci oluşturulması amacıyla okullarda atık geri dönüşüm kutularını dağıtmaya başladı. HBB Çevre Kontrol Dairesi Başkanlığı, Birleşmiş Milletler ile Japon hükümetinin desteklediği Hatay için İklim Eylemi projesi kapsamında da atık geri dönüşüm kutuları dağıtımına Samandağ ilçesindeki okullarda başlandı. Büyükşehir ekipleri, daha yaşanabilir, sağlıklı gelecek ve toplum bilincinin geliştirilmesi amacıyla okullarda atık geri dönüşüm kutularını Proje Uygulama Merkezi Samandağ ilçesinin tüm okullarına dağıtıyor. Çevre ve doğal kaynakların korunması, biyolojik çeşitlilik, ekosistemin sürdürülebilirliği, vatandaşların daha sağlıklı bir çevrede yaşaması amacıyla öğrenciler bilinçlenirken farkındalık oluşturuluyor. İsrafı da önlemek için gerçekleştirilen proje ile toplanan kağıt, karton, metal ve plastik gibi geri dönüştürülebilir atıklar ile hem çevre hem de okullar kazanıyor.